İnka uygarlığı tarafından bulutlara yazılmış unutulmaz bir efsane. Machu Picchu, And Dağları'nın kükreyen zirveleri arasında sisler içinde sarılı bir şehir yükselir. Burada dünyanın gürültüsü susar. Sadece eski duaların fısıltıları rüzgarla dağlar arasında yankılanır. Yüzyıllar boyunca Machu Picchu ormanlar ve zamanın örtüsü altında gizli kaldı. Ta ki 1911 yılında kaşif Hiram Bingham sarmaşıklarla örtülmüş, unutulmuş taşlarını keşfedene kadar ne demir ne de tekerlek kullanıldı. Sadece çıplak ellerle ve sarsılmaz bir ruhla inşa edildi. Şehir, İnka halkının yaratıcılığına ve doğayla uyum içindeki bilgeliklerine tanıklık eder. Her taş, her taras, teraslı tarım alanı, her kanal doğanın ritmiyle nefes alır. Taşlar depremlerle dans eder, kanallar yağmuru yakalar, tapınaklar yıldızların izini sürer. İnka mimarları Machu Picchu'yu çıplak elleriyle, sarsılmaz sabırları ve bilgileriyle şekillendirdi. Filleri andıran ağırlıktaki dev taş bloklar öyle ustalıkla oyulup yerleştirildi ki, taşlar arasına bir jilet dahi sığmaz. Ama neden buraya kuruldu? Bir teoriye göre İmparator Pachacuti için bir kraliyet inzivasıydı. Bir diğerine göre kutsanmış ruhlar için gizli bir okul. Belki de yıldızları gözlemleyen bir astronomi merkeziydi. Belki de hepsi birden. Şehrin kalbinde güneş tapınağı yükselir. Solstis sabahında doğan ilk ışığı kutsal taşlara yönlendirecek şekilde mükemmel hizalanmıştır. İnkaların tarım takvimini belirleyen bir kozmik saat gibi çalışır. Tapınağı çevreleyen teraslı alanlar ise dağ yamaçlarına zarifçe yayılır. Bunlar yalnızca tarım için değil, erozyonu önlemek ve su yönetimi sağlamak için de tasarlanmış, doğayla uyum içinde mühendislik harikalarıdır. Her taş bir hikaye anlatır. Kimi taşlar yağmur sularını bir aynaya çevirerek gökyüzünü yansıtır. Kimi ise kutsal zirvelere hassas bir şekilde yönelir. Machu Picchu sadece bir şehir değil, taşlara kazınmış bir kozmik haritadır. Şehrin merkezinde Intihuatana taşı bulunur, güneşi bağlama direği. İnanışa göre bu taş, zamanı kendisine bağlar, güneşi durdurur ve evrenin düzenini sabitlerdi. Bugün bile Machu Picchu'nun yüzeyinin altında gizli odalar ve tüneller hala keşfedilmeyi bekleyen sırlar fısıldar. Şehrin zorlu coğrafyası onu İspanyol fatihlerden korumuş ve İnka halkının doğayı kutsal kabul eden ruhunu günümüze kadar taşımıştır. Machu Picchu, fethetmek yerine doğayla uyum içinde yaşamayı seçen bir medeniyetin sessiz tanığıdır. Günümüzde dünyanın dört bir yanından milyonlarca insan bu antik yolları adımlıyor. İnka rahiplerinin şafakta hissettiği o derin hayranlığı hissediyor. Her taşta, her adımda Machu Picchu hala fısıldıyor. Doğaya karşı değil, doğayla birlikte yaşayın.
Bazı şehirler haritalarda yaşar, Machu Picchu ruhlarda yaşamaya devam eder. Ama Machu Picchu yalnızca geçmişin değil, günümüzün de bir öğretmenidir. Giderek betonlaşan şehirlerimizde doğayı unuttuğumuz bugünlerde, Machu Picchu bize suyun, toprağın ve yıldızların dilini yeniden öğrenmemiz gerektiğini hatırlatıyor. İnka mühendisliği, doğaya zarar vermeden nasıl yaşanabileceğinin bir kanıtıdır. Onlar için dağlar birer tanrıydı, yıldızlar rehberdi, nehirler kutsaldı. İnkalar, terasları sadece erozyonu önlemek için değil, aynı zamanda mikro iklimler yaratarak farklı bitkilerin yetişmesini sağlamak için tasarladılar. Her teras katmanı belirli bir sıcaklık ve nem oranı taşıyordu, doğa ile bilim arasında zarif bir denge kurmuşlardı. Machu Picchu'nun yerleşimi de tesadüf değildi. Şehir dört kutsal dağın tam ortasında kozmik bir merkez gibi konumlandırıldı. İnkalar için dünya Pacha denen kutsal bir bütündü ve Machu Picchu bu kutsallığın bir yansımasıydı. Bugün Machu Picchu'ya bakan bir ziyaretçi sadece taş yığınlarına değil, binlerce yıl boyunca doğayla konuşmuş bir halkın sessiz bilgeliğine tanıklık eder. Belki de Machu Picchu'nun en büyük sırrı, insanın dünyayla kurduğu bağda gizlidir. Belki de gerçek büyü, yıldızların izinden yürüyerek, dağların nefesini duyarak ve toprağın kalbini hissederek yaşamakta yatmaktadır. Machu Picchu'nun taşları arasında kaybolan her adım, insanın nereden geldiğini ve nereye gitmesi gerektiğini fısıldar. Doğaya yeniden kulak ver, köklerini unutma, gökyüzüne bakmayı bırakma. İşte bu yüzden Machu Picchu sadece bir şehir değildir. Bir hatırlatmadır, bir çağrıdır, bir efsanedir. Eğer bu yolculuk hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve yeni içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Yorumlara ilgilendiğiniz tarihi olayları ya da kişileri yazın, belki bir sonraki videomuzda onlar olur. Tarihle kalın, merakınızı kaybetmeyin.